Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün e, otuz bir Mayıs Dumansız Saha Günümüz. Tüm Türkiye'de denetimler yapılıyor. Sigarayı bırakıyoruz. E, bıraktırmaya çalışıyoruz. Kapalı alanlarda içmiyoruz. Evet. E, böyle esnaflarımıza ziyaret ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Sağ olun. Şöyle denetim yapacağız. Biraz oldu, kolay gelsin.
Sorun yok.
Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar.
Bayağı.
E, Elazığlı mısınız? Harput ne güzel ya. <laughs> Evet. Hoş bulduk. Evet. Bekliyorum inşallah sen kahve içmeyi.
Kullanarak bıraktığımız da var.
İlaç o neydi? Şampis miydi?
Champix şu an piyasada yok, kaldırıldı. Ee, şu an e, bupropion etken maddeli olan Zyban, iki yüz Wellbutrin, o üçü var. Üçü de aynı etken maddeli. Onları kullanabiliyoruz. Sabah akşam yaklaşık hani altı sekiz hafta bir tedavi gerekiyor bunun için. Tabii uyumlu olması lazım hastanın da. Onun da yan etkileri genelde e, sigaranın ve nikotinin yaptığı benzer etkiler oluyor. İşte uykusuzluk, çarpıntı, e, en çok uykusuzluğu görüyoruz. İşte mide bulantısı, baş ağrısı. Bunlar olmasın diye yani ilacın saatlerini, dozlarını ayarlayabiliyoruz.
Lütfen.
Şu an asıl piyasaya yeni gelmiş yani Nikitabs diye bir ilaç var. Yurt dışında da uzun yıllardır kullanılıyor. Şu an daha Datça'mıza gelmedi. Bekliyoruz inşallah.
Bu ilaçlar Sağlık Bakanlığı'nca karşılanıyor mu?
Daha kısa.
Yoksa kişi kendisi mi alması gerekiyor?
Sağlık Bakanlığı karşılıyor aslında hocam. Ee, ama şu an hani depomuz burada daha yeni bir sigara polikliniği olduğumuz için depo yok. Depo olunca İl Sağlık gönderecek. Biz de reçete ettiğimizde buradan dağıtım sağlayacağız.
Vatandaşlar buradan dağıtacağız.
Evet, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle, siz sigara kullanmıyorsunuz zaten.
Abbas Hocam.
Evet, bırakacaksınız. Şöyle verelim. Evet. Hüsnü Bey'in oğlu da artık sigarayı bırakacak inşallah. Datça, evet.
Doktorumuz da söyledi zaten. Doktorumuz söyledi.
Evet.
Seslenme.
Av Hastanesi'nden e, aldınız bilgileri. Evet. Bir an evvel o sizi bırakmadan siz bırakıyorsunuz.
Alkol bitti zaten de sigara bitti.
Evet. Evet.
Sırada o var.
Sırada o.
Evet.
Saygılar efendim.
Eyvallah. Görüşürüz. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Dumansız saha dönemimiz, günümüz. Evet.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Kapalı alanda zaten bizim Datça'mız uyuyor. Biliyoruz. Yani mekanlarımız e, sigara içtirmiyor. Şöyle e, içenler de bırakırsa çok iyi olacak. Evet. Eyvallah. Sağ olasın. Vallahi kalabalık böyle geze geze geçer inşallah.